Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Etkin Vatandaşlık Ünitesi'ne devam ediyoruz. Konumuz yönetim biçimleri. Hazırsanız başlayalım babacığım. Evet arkadaşlar, monarşi, ülkeyi yönetme hakkının, bak yönetme, yönetim şekillerimiz mon, monarşi, oligarşi, meşrutiyet ve cumhuriyet arkadaşlar. Dört tane yönetim anlayışımız var temel olarak müfredatımızda. Ee, şimdi biz ilk olarak monarşi yönetimiyle başlayacağız. Arkadaşlar ülkeyi yönetme hakkının, yani egemenliği, ülke yönetme hakkına biz egemenlik diyoruz. Egemenliğin tek bir kişi elinde olduğu yönetim şeklidir. Mono Latince'de tek anlamına gelmektedir. Monarşi de ülke yönetiminde tek kişinin hakim olması durumudur arkadaşlar. Yöneticiler padişah, kral, han, hükümdar veya imparator gibi unvanlar kullanır. Yasa çıkarma, yasa kaldırma, yargılama gibi devletle ilgili yasama, yürütme, yargı tüm yetkiler kralın elindedir arkadaşlar. Monarşi anlayışında halk yönetime katılmadığı gibi kanunların oluşturulmasında da söz sahibi değildir. Yani burada monarşi yönetim anlayışında halkın herhangi bir ülke yönetiminde bir yetkisi söz konusu değildir arkadaşlar. Ee, bir ülkede sevgili arkadaşlar e, yasaları hazırlayan ve milletin temsilcilerinden oluşan bir meclis kabul etmişse bu idare meşruti monarşi, yani meşrutiyet diyoruz. İngiltere arkadaşlar, Belçika, Danimarka gibi ülkeler meşruti monarşi ile yönetilmektedir diyebiliriz. Yani padişah artı halk meclisi eşittir meşruti monarşi, yani meşrutiyet. Yani kral var, bir de kralın yanında halkın seçtiği bir meclis var. Her ikisi de e, ülke yönetiminde etkili olan yönetim şekline meşruti monarşi diyoruz. Oligarşi arkadaşlar egemenlik, bak burada anahtar kelimemiz e, ayrıcalık olacak. E, egemenliğin ayrıcalıklı bir grubun ya da küçük bir azınlığın elinde olduğu yönetim şeklidir. Yani burada mesela filozoflar devleti yönetmelidir, öğretmenler devleti yönetecektir. Dolayısıyla devleti yöneten grup hemen ayrıcalıklı bir konuma geliyor. Din adamlarının değil de daha çok filozoflar, aristokratlar, öğretmenler, işte sanatçılar, aklınıza ne geliyorsa ayrıcalıklı bir grup e, ülke yönetiyorsa biz buna da oligarşi adını veriyoruz. Ee, arkadaşlar yönetme yetkisini elinde bulunduran oligarşi yönetiminde yönetme yetkisini elinde bulunduran azınlık, e, daha doğrusu ayrıcalıklı grup siyasi, askeri ve ekonomik açıdan ülkenin ileri gelenleridir. Halkın özgürlüklerini yeterince tanımazlar. Yani temel hak ve özgürlüklerin koruma altında olduğunu, halkın temel hak ve özgürlüklere sahip olduğunu bu yönetim anlayışında söyleyemeyiz. Ülke yönetiminde görev alan diğer kişiler bunlar tarafından atanır. Yani ayrıcalıklı grup devleti yönetiyor. Devlet yönetiminde görev alacak diğer kişiler de yine bu grup tarafından atanıyor diyebiliriz arkadaşlar.
Teokrasi. Arkadaşlar teokrasi deyince aklınıza hemen dini yönetim gelecek. Devletin din adamları tarafından veya dini kurallara göre yönetildiği e, yönetim anlayışıdır. E, yasama, yürütme, yargı güçleri e, dini kurallara bağlı kalmak zorundadır. Yani din kurallarına göre şekillenmek zorundadır. E, devlet yönetiminde görev alanlar yaptıkları tüm işleri Tanrı adına yaptıklarını ifade ederler. Mesela günümüzde Vatikan e, teokrasi ile yönetilen bir e, ülkelerden biridir. Vatikan'ın yöneticisi kim? Papa arkadaşlar. Papa, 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 papa. Papa. Evet. Evet papacığım, devam ediyoruz. Cumhuriyet egemenliğin millete ait olduğu yönetim şeklidir arkadaşlar. Burada tam anlamıyla cumhuriyet deyince aklımıza hemen demokrasi gelsin. E, halk seçtiği milletvekilleri aracılığıyla yönetme yetkisini kullanır. Devlet başkanı ve milletvekilleri kanunla belirlenen belli aralıklarla yapılan seçimle ve belli bir süreliğine iş başına gelir. Bak, ülke yönetiminde halk etkili. Halk istediği zaman yöneticileri seçim yoluyla değiştirebiliyor. Milletvekilleri ve halkın seçtiği meclis söz konusu. Yöneticiler görevlerinde arkadaşlar belli bir süreliğine seçilir. Ee, ömür boyu o görevde kalamazlar. Ee, halk yöneticilerden memnun olmadığı e, takdirde seçimle yöneticileri değiştirebilir. Cumhuriyet yönetiminde kişi ya da grup üstünlüğü yoktur. Herkesin eşit kabul edildiği cumhuriyet yönetimi demokratik bir yönetim şeklidir. Mesela Türkiye Cumhuriyeti hemen aklınıza gelsin. Ülkemizde ne var? Milletvekilleri var. Seçimler yapılıyor. Bu seçimler doğrultusunda da e, eğer halk yönetimden memnun değilse yöneticileri değiştirebiliyor arkadaşlar. Anlatacaklarımız bundan ibaret. Arkadaşlar Cumhuriyet, teokrasi, oligarşi, e, monarşi dört. Bir de araya meşruti monarşiyi soktuk. beş tane yönetim anlayışından bahsettik. Meşruti monarşi kafanızı karıştırmasın. Meşruti monarşinin diğer adı meşrutiyet. Kral ile birlikte bir de halkın seçtiği meclis varsa biz ona meşrutiyet adını veriyoruz sevgili altıncı sınıf kardeşlerim. Arkadaşlar sizleri seviyorum altıncı sınıflar. Ee, diğer videomuza devam edeceğiz. Videolar kısa demeyin lütfen. Çünkü e, bu benim yazmış olduğum video ders notları kitabıyla uyumlu bir e, kitap olduğu için, e, videolar onunla uyumlu olduğu için her sayfa ayrı bir video çekiyorum. Daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda yani üç kuvvet, yasama, yürütme, yargıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.